Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde yeni adres eklemeyi yapacağız. Evet, yani eğitimin bu bölümünde bunu yapacağız. Ee, yine profil kısmını açıyorum. Şunları kapatalım. Custom kalsın. Menü kapatalım. İşleyiş kalsın. Ee, ne, ne vardı? Adres. Ne adresmiş arkadaş? Ne adresmiş, ne adresmiş yani harbiden. Şuraya P H P echo site profil nokta P H P process hmm, process eşittir new adres desin. Evet, gördüğünüz gibi bir sorun yok. Evet, şimdi burada yine adres düzenle formu var ya. Aslında onu olduğu gibi alalım. Adres düzen, adres edit. Evet, şuradaki formu alacağız. O yüzden şunun üzerine gelip case new address diyebiliriz. Evet, bir diyelim. Yani burada açıyorum. Burada tekrar kapatıyorum taglarımı. Ve şuradaki formun aynısını alıyorum. Tamam mı? Şuraya. Evet, adres ekle. Adres ekle. Ee, adres ekle. Şuraya. Evet. New adres diyelim. Buna da new adres olsun ama bu da tek sale olsun. Tamam mı? Ee, evet. Buton I D'si böyle olsun. Şunu ka- kapatalım. Şunu silelim pardon. Kapatalım neyse artık. Şunlar option kısmı olmayabilir. Çünkü yeni eklenen adres direktman aktif olarak gelsin. Buraya da şuraya da gelelim. Yeni adres ekle diyelim. Şu value'ları kaldıralım buradan. Value'lar kalksın. Buna da new address form diyelim. Evet, sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi adres başlık, adres tarif. Aslında işlem bundan ibaret. Şimdi gelelim şu new adres var ya, ona tıklandığı zaman yapılacak olan işleme. Havalede de aynısını yapacağız. Havalede sadece şey, düzenleme kısmı olmayacak. Sadece yenisini ekleme kısmı olacak aslında. Çünkü havale bildirimini kendisi silemesin müşteri ya da bayi artık neyse. Sadece yönetici silebilecek onu. O konuda bir sıkıntı yok. Ee, bunun dışında siparişlerin detayına da logodan sonra mı gireriz diye düşünüyorum da. Ama pardon, sipariş detayına şeyden sonra gireriz. İşte bir ürünü sepete ekler. Alışverişini tamamlar. Siparişini oluşturur. Ondan sonra siparişin detayını görür. Tamam. O kısımları geçtiğimiz zaman yapacağız onu. Evet. Buradaki siparişlerin kısmı şimdilik bu kadar. Onun içeriğini en son yapacağız. Ee, logo düzenli yaparız bundan sonra. Şeyden sonra pardon.
Havale bildiriminden sonra. Tamam. New adres kısmına geliyorum. Şuradaki şu kısım var ya. Bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. New adres butonuna tıklandıysa tek S ile buton. Bunu söylemiştik. Burada ne var? Bu yine boş mu bıraktınız? Hata mı? Ve adresiniz başarıyla eklendi. Evet. Yani bundan ibaret. Buna da new adres diyebiliriz. Tamam. Ajax kısmını yazdık böylelikle. Gerçi yazmadık, hani <laughs> kopyaladık ama e, sonuçta aynı işlem. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Doğru mu yazdım bunu? I D'yi buraya aldık. Formdan gelen bütün verileri aldık. Bir sorun yok. Evet, yine inch içerisinde burada register kısmına mı alsak? Insert kısmı burada ya. Neyse, yazabiliriz ya. Bunu sıkıntı yok. Adres update'e bir girelim. Evet, aslında bunu alabiliriz. Kopyalayalım. Buradan yapıştır diyelim. Buna da new adres diyebiliriz. Evet, gelen veriler sadece title ve content. Şunları siliyorum. Burada da update kısmı değil, sadece insert çalışacak. Insert into bayi adresler set. Adres başlık, adres tarif, tarif T, adres bayi B ve adres durum D. Bir de ne vardı? Eklenme tarihi. Gerçi orada hani timestamp olduğu için olduğu tarihi direktman alacak zaten. Ee, S'ye title, T'ye content, B'ye şöyle B kodu olsun. Status yani D'ye de pardon şuna B olsun. Adres bayi burada B. Duruma da direktman bir diyorum. Aktif olarak geliyor. Title, content ve hangi bayi eklemiş bunu? Bunları da yapabiliriz. Tamam. Şimdi sayfaya iniyorum. Buna diyorum ki ev. İstanbul ev diyorum. Ekle dediğim anda bakın yine tek de olmadı. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Yani yine beni buluyor bu işler. Ee, bunun ismini mi yanlış yazdım yine? Custom J S'te ne yaptık biz bunu? New new yazmıştı. Bakın görüyor musunuz? İki tane yazmıştı buraya. Sayfayı, evet bunu kaydettim. Sayfayı yeniliyorum. Buna ev diyorum. İstanbul. İstanbul'daki evim. Evet. Ekledi. bir, iki dedi ve gördüğünüz gibi buraya geldi. Listeye düştü. Evet. Güncelle dediğim anda bakın buradaki I D de değişti. Ve mesela örnek veriyorum. Farklı bir kişinin I D'sine girmek isteyeyim değil mi? Mesela şuradan ben sallıyorum öyle. Tıklıyorum, hop beni direktman ana sayfaya attı.
Tamam. O konuda da herhangi bir sıkıntı yok. Adreslerim. Bunlar tamamen benim adresim. Yenisini eklediğim zaman yenisini ekleyebiliyorum falan filan. Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Bu kısım da bundan ibaret. Şimdi bunu kapattım. Havale bildirimler kısmına geliyorum. Buradan yeni bildirim ekle butonu var ya. Bunu e, yapacağız şimdi. Evet. Orası neredeydi? Orası neredeydi? Hı. Notification olması lazım. Şurası. Evet. Şurada P H P echo site diyorum ki process, profil nokta P H P process eşittir e, new notification desin. Evet. Buradan yeniliyorum gördüğünüz gibi. Şimdi yeni bir bildirim yapmak için o bayinin giriş yapması gerekiyor. Şimdi çünkü bayi kodunu ezbere bilmeyebilir. Zaten eğer ezbere falan bilmiyorsa zaten bizim iletişim formumuz zaten olacak. Hani e, şuradaki bize ulaşım kısmı var ya, zaten oradan da yazabilirler eğer isterlerse. Tamam. Bu sadece havale bildirim. Yani bir para yatırmış, onun bildirimi yapmak için ve bunu yapmak için de mecburen giriş yapması gerekiyor. Ha, bazı kısımlarda mecburen e, giriş yapmadan da yapılıyor olduğunu görebilirsiniz. Orada da nasıl mesela şöyle örnek veriyorum, bayi kodunu yazar. İşte bankayı seçer, tarih, saat, miktarı yazar, gönderir. Yani illa bir üye giriş şartı koymaz. Ama biz e, şu anki sistemde tamamen B iki B sistemi olduğu için ben burada hani koymanın daha mantıklı olduğunu düşündüm kendimce. Hani bu kısımlar, yani bu tarz kısımlar tamamen göreceli. Mesela size, size göre mesela istenen müşteri tarafından şey istenmiştir. Hani üye girişi olmadan istenmiştir. Siz öyle yapmışsınızdır. Ben şu anda tamamen eğitim amaçlı anlattığım için hani e, burada üye girişi zorunlu mu, zorunlu değil mi, hangisi mantıklı, hangisi mantıksız gibi şeylere takılmıyorum. Burada tamamen göreceli bir kavram. Yani sizde, sizde o an müşteri demiştir ki kardeşim benim havale bildirimim üye giriş zorunluluğu olmadan olsun. Yani dışarıdan herhangi birisi de havale bildirimi yapabilsin demiştir. Siz de ona göre yapmışsınızdır. Tamam, bu tamamen sizden size gelen istekle ilgili ya da sizin o anki düşüncenizle ilgili bir şey. Bu kısımlardaki yani bu kısımlarda illa böyle e, yani illa şu olsa doğrudur diye bir şey yok. Yani tamamen o anki mantığınıza göre. Yani ben mesela şu anda bunu böyle gerek, gerekli gördüm. O yüzden böyle yapma kararı aldım. Şimdi new notification dedik. Evet. Şuraya gelelim o zaman. Case. Evet, break olsun. Buraya geliyorum.
Evet. Buraya yine o e, new adresteki formu alalım. Tamam mı? New notification. Evet. Şuraya gelelim. Şimdi e, şuraya diyelim ki havale bildirimi yap. Havale bildirimi yap. Tamam. Yeni havale bildirimi diyelim onu da. Ekleyi silelim. Evet. Şimdi bir bakalım havale bildiriminde neler varmış. Hemen açalım bunu. Ne varmış? Tarih varmış, saat varmış, tutar varmış. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Evet. Öncelikle ne önemli? Hmm. Öncelikle havale yaptığı bankayı bir yazdıralım biz. Tamam mı? Select Select name. Şunu biraz yakınlaştırayım. Select name bank name olsun bu. Evet. Buraya bizim sistemimizde bulunan bankaları bir yazdıralım. D B prepare. Evet. Select yıldız from. Hemen bakalım bankalar. Evet, banka durum bir olanlar. Bankalar where. Banka durum eşittir ee, D diyelim. Hmm. Burada şimdi şöyle bir şey mantık düşündüm. Mesela örnek veriyorum. Müşteri Denizbank'a yatırdı parayı. Sonra mesela yönetici o Denizbank'ı sistemden kaldırdı. Havale bildirimi yaparken o Denizbank listede çıkmazsa eğer ne yapar kişi? Ne bileyim, garantiyi falan seçer. Açıklama kısmına yazar. Hani ben Denizbank olmadığı için garantiyi seçtiğim gibi oraya yazabilir aslında. Ama tabii sistem tarafında da bunu bu şekilde, yani burada mesela illa şart koşmayabilirsiniz. Yani tamamını yazdırabilirsiniz. Banks. Evet, burada durum. Yani bir işlem yaparken aslında böyle hani sadece tek bir bakış açıdan değil de birden fazla açıdan baktığınız zaman aslında o işin o kadar kolay olduğunu, hani kolay olmadığını anlıyorsunuz rahatlıkla. Mesela örnek veriyorum. E, kimisi mesela yapıyor ya, direkt dümdüz yapıp, yapıp geçiyor. Sonrasında sorun çıktığı zaman aa bak olmadı falan. Olmaz tabii yani o iş çünkü öyle değil. <laughs> Hani bir kere oturup algoritma kurmadan e, yapısını, veri tabanı şemasını çıkarmadan direktman işin içine atlamak sonradan bayağı bir sıkıntı çıkartıyor. Ha, bunu niye söylüyorum? Çünkü ben de bayağı sıkıntı çektim yani, o yüzden söylüyorum. Bank. Buna ne yazabiliriz? Bankanın adı. Banka adı. Adı. Evet, buraya da gelelim, diyelim ki Bank I D. Evet, şuradan sayfayı bir yenileyelim. Bakın burada gördüğünüz gibi Denizbank geldi. Hatta şunun e, select'in hemen şurasına mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Option value sıfır, havale yaptığınız bankayı seçiniz diyebiliriz. Sayfayı yeniledim. Bakın gördüğünüz gibi. Hatta buna e, read only diyelim ki bu değiştirilmesin. Only. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şu altındaki kısımlara devam edelim. Ne demiştik? Bankayı yazdırdık. Şuradan havale bildirimini açalım da. Evet, havale bankasını yazdırdık. Şimdi havalenin tarihi ve saati. Onları yapalım. Input type date, adres, adres, e, pardon adres değil, havale tarih. Tarihi. Buna ne yazalım? E, havale, evet, buna direktman aynen böyle yazabiliriz. Buna yine varchar diyelim. Havale saati. Evet, böyle olsun. Olur. Havale saati. Buna da e, money mi desek acaba? Yine varchar mı desek? Havale tutarı. Evet, buna da hash price diyelim. E, hatta buna da hash bank diyelim ki karışmasın. E, evet, başka ne var? Bir de text area var. Hemen onu da yapalım. Text area name, evet, açıklama diyelim ve placeholder havale açıklaması diyelim. Ve text area diyerek kapatalım. Açıklama, başka ne var? I P'leri falan zaten yazdıracağız. Eklenme tarihi gelecek. Sayfayı yeniledim. Böyle iğrenç bir şey oldu. Bu nedir ya? Hmm. Ben buna niye varchar yazmışım ki? Text olacak burası. Evet, text geldi. Date. Evet, şuradaki default vardı ya, onu da yapalım. Select input type virgül date de olsun burası. Evet, bu oldu. Başka ne var? Ee, money. Money yemiyor mu? Text mi olsun orası da? Text olsun, tamam. Bir de açıklama kısmı var. Buna da default C S S'ten text area diyebiliriz. Sayfayı bir yeniliyorum. Ee, havale açıklaması. Evet, şurada. Bakın, tamamdır. Burada bir de şuradan text area kısmından rows mesela on diyebiliriz. Aa, neden gelmedi?
Hmm. Normalde bunun gelmesi gerekiyor. Şu an pislik yaptı bana. Sayfayı yeniliyorum. Neyse, tamam. Bakalım açık, e, sonuçta gidiyor mu? Evet, gidiyor. Herhangi bir sorun yok. Aynen, sorunsuz yazabiliyoruz. Okey, tamamdır. Havale saati, havale tarihi, bankayı seçtik. Şimdi burada başka bir işlem var mı? Yok. Evet, name'leri yazdık. Tamam. Buraya new notification diyebiliriz. Buna da ee, evet. İki tane ekledim buraya. Butonun I D'sine. Form dedim buna da. Evet. Şimdi gelelim bunun Ajax kısmını yazmaya. New address kısmı var ya, bunu alıyorum öncelikle. Buradan geldim. Evet. Şuradaki formun ismini alıyorum. Tıklandıysa çalışsın. İki tane I D var. Boş bıraktınız mı? Birincisi. İkincisi ikincisi is numeric kısmı, yani tutar. Hani numara mı? Gönderilen değer bir numara, e, numarasal bir değer mi? Bunu kontrol ederiz. Saat, tarih. Tamam. Evet. Tamam. Ne var? Boş bırak, boş bıraktınız mı? Bunu kapattım. Bunu kapattım. Ee, şöyle yapalım. Havale bildiriminiz gönderildi. Yönetici onayından şey, yönetici kontrolünden sonra tarafınıza ulaşım sağlanacaktır desin ve buraya ve buraya notification kısmına yönlendirilsin. Evet, hata oluştu kısmı burası. Bir de ne demiştik? Evet, buraya da number diyelim. Ee, ne diyelim buraya? Havale tutarı e, sayısal ifade olmalıdır desin. Evet. Buna da new address form değil de new notification, pardon, form de demiştik. Buna da yine formu silelim. Evet. Şimdi burada bir de ne vardı? New address. Şunu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Şu custom J S'ten aldım. İsmi buraya yapıştırıyorum. Tamam mı? New notification. Evet. Ee, gelen değerler neler? Biz hemen bakalım. Hbank. Bir kere sıra sıra bunları alalım bir. Tamam mı? Şunları bir silelim şurada. Hbank eşittir post. Evet. Biraz şunu yakınlaştırayım. Daha net, daha yakın görün. Şöyle biraz uzağa aldım. Ee, şunu yer değiştirelim şöyle. Evet. Ne var burada? Date var. Evet. Post.
Yes. Saat var. Klonladım. Fiyat var. Bir tık sildim. Ve hdesc var açıklaması. Tamam. Evet. Şimdi bunların hiçbir tanesine sadece açıklama hariç boş girilemez. H hour ve H price. Ee, bir de burada ne, ne yapacaktık? Şunları silebiliriz. Sıkıntı yok. Ne yapacaktık? Is is numeric. Nedir o? H price. Eğer eğer girilen fiyat bir rakamsal ifade değilse burası çalışacak. Ve artık result, pardon, D B prepare. Tabi siz buraya hani ekstra kontroller de alabilirsiniz. Bu konuda da bir sıkıntı yok. Ee, pardon into into havale bildirim. Havale bildirim set. Neler var? Hemen tablomuzu şöyle alalım. Havale bayisi, bayisi, havale tarih, T, havale saat, evet, S, havale tutar, tutar, to diyelim buna. <laughs> İki tane T oldu. O yüzden e, harf olayı attı. Not N diyelim. Banka yine B olacak ve havale I P iyi olsun. Evet, buna result diyerek, execute diyerek sorgumuzu çalıştırıyoruz. Bayi nereden gelecek? Tabii ki de giriş yaptığımız B koddan gelecek. T H date'den gelecek. S H, H hour'dan gelecek. Tutar H price'ten gelecek. N H desk'ten gelecek. Ve B H bank'tan gelecek. Bir de I P'miz var. O da pardon I P'den gelecek. Pardon. Evet. Şimdi burada tek yapmamız gereken if result, pardon. Evet. Row count diyebiliriz burada. Çünkü yenisini ekletiyoruz. Echo OK else echo error desin. Ee, şu new address kısmına da şunlara da row count koyalım ki gerçek bir ölçüm olsun.
Hmm, tamam. Şimdi bir test edelim bakalım çalışacak mı? Göz atlıyorum buradan. Burası kalsın böylelikle. Şimdi Denizbank'ı seçtim. Tarih olarak mesela ayın dördünü seçtim. Havale saati ne olsun? yirmi bir yirmi bir on dört olsun mesela. Nokta da olabilir. Sonuçta burası text. Tamam mı? Tutar da mesela ne diyelim? iki yüz elli diyelim. Aylık taksitimi ödedim. Bilgilerin, bilginize iyi çalışmalar desin. Gönder dediğim anda evet bakın havale bildirimini yaptı. Gelin bakalım çalışacak mı? Evet. yirmi bir on dörtte yapmışım. Tarihim bu. Açıklamam bu. I P adresim lokalde olduğum için normal. Ekleme tarihim de bu. Yani ben bildirimi ödeme yaptıktan bir gün sonra göndermişim. Aslında bakın bunun da kontrolünü buradan yapabiliyoruz. Evet, havale bildirimlerine geliyorum buradan. Bakın gördüğünüz üzere ikinci yaptığım havale bildirimi. Tamam. Şuradan hani e, data table olduğu için bunları da yapabiliyorsunuz. Zaten buradan çalışıyor bunlar da. Bakın gördünüz mü? Üstü aşağıya alabiliyorsunuz. Bu konuda da herhangi bir sorun yok. I D bir demiş ama oradan I D iki gelmesi lazım. Niye ikisine de bir demiş? Bunu hemen bakalım. Ee, notification. Evet burada. Burada niye öyle ee, şey demiş? Order I D. Neden ikisine de bir demiş ya? Şu an çok saçma oldu ha. Neden öyle oldu? Adres mi? Şöyle bakalım. Havale bildirim. Ha. Hmm. Havale bildirim nokta I D desem. İki tane tabloyu birleştirdik ya. Bankalar nokta I D. Evet, havale bildirim nokta banka. Hmm. İkisinin tabi sütunu I D olarak geldi. Buradaki çözüm nasıldı ya? Havale bildirim nokta I D değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şöyle miydi yoksa? Ben mi yanlış hatırlıyorum burada ya? Havale bildirim nokta I D. Bankalar nokta I D, havale bildirim nokta banka. Sütunlar farklı aslında ama şimdi havale bildirim tablosundaki I D sütunuyla bankalar tablosundaki I D sütunu çakışıyor burada.
Burada da şöyle bir şey yapabiliriz. Aslında bankalar kısmı tamamen bağımsız bir tablo. Aslında onu burada tolere edebiliriz ya. Gelin bankanın I D'sini değiştirelim. Şuradan. Aslında böyle bir şey gerek kalmaması gerekiyor ama şu an aklıma gelmediği için en kısa yol çözüm bunu yap-, yaptım. Banka I D dedim buna. Tamam mı? Banka I D. Ee, bankalar nokta banka I D olsun bu da. Tamam. Şimdi sadece notification bölümünden yeni banka seçerken şuraya banka I D yazacağız. Tamam. Yeni bir havale yaparken. Evet. Bunun dışında bankaları bir yerde kullandık mı biz? Bankalar. Bakalım. Evet. Yine notification. Bankalar bir yerde kullandık mı bakalım. Bir. Burada yazdık. Tamamdır. Herhangi bir sorunumuz yok. Sayfayı şurada yenileyelim. Bakın gördüğünüz gibi düzeldi. Tamam. Evet. Yeni havale bildirimini de yaptık. Bakın buradaki sayılarımız da düzeliyor. Ee, adreslerin bölümüne geldik. Gördüğünüz gibi buradaki adres kısmında sayılar da düzen, düzenlendi. Havale bildirim bitti. Sonraki videomuzda da eğer şimdi de e, logoyu yapacağız. Tamam. Sonrasında da artık ana sayfadaki vitrin ürünlerimizi listeleyeceğiz. Artık sepete ekleme gibi gibi işlemler yapacağız. O zaman tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.